Evet abi, Graveyard Keeper'da en son nerede kalmıştık? En son zombilenmeye çalışıyorduk. Bayağı bir işlerimizi onlar görsün diye biraz zombi basmıştık. Full aslında ona odaklanmıştık ya. Bir de kiliseyi biraz güzelleştirdik. Şimdi amacımız yine zombilere devam edeceğiz. Arada geldikçe onları zombiye dönüştürüp dönüştürüp işte hamal kulübesi falan yapıp oralara vereceğiz ki işler bir otomasyona dönsün. Arada da işte görevleri yaparak devam edeceğiz. Mesela Snake için bir şey bulmuştum. Şu anda tüccarın günüymüş. Ama tüccarın günü de gitti artık. Yapacak bir şey yok. Bunun gecesi... Ha, şu an tüccarın gününe mi girdik? Tamam. Gecesinde Snake'e bir kitap vereceğim mesela. Alisa için konuşacağız. Bayan Charm'ın yanında gösteride falan yer alması gerekiyordu. Neyse şimdi şöyle bir gideyim, üzerimdeki gereksiz şeyleri bir boşaltayım. Bak, hız iksirim bitmiş. Gideyim hız iksirini alayım. O bir kaos çözeltisi istiyordu. Onu basmak birazcık yoruyor. Güve falan istiyor çünkü. Ha, çıkarsın toplarsın da. Eğer varsa abla da satın alayım geçeyim ya. Ablacım benle de iyice arkadaş olduk ha. Sen sürat iksirlerini ver bana. Kaos çözeltisini yetmiş beşe satıyorsun bak. Mesela bunun bir tanesini bire, kaos, çöz kaos çözeltisini ise yetmiş beşe satıyorsun ya. Aslında mantıksız oluyor bunları almak. Hızlanma tozunu da kendim alsam daha maliyetli olacak yani. İksiri daha ucuza geliyor be. Saçmaymış. Kan satıyor mu peki? Satmıyorum, tamam. Madene gitmem lazım. Daha fazla e, depo alanı yapmam lazım. Bir de alttaki bu gereksiz zombiler vardı ya, ben bunlar iyi değil falan diyordum. Onları da hamal kulübesine verdiğimiz zaman faydalı oluyorlarmış. Sadece git gel yaptığı için. Yukarıdaki tarlaların da seviyesini arttırmam lazım. Oğlum hiç havuç kalmadı mı lan? Hiç havuç ekmedik mi? Merhabalar dayıcığım. Değirmeni tamir ettiğini duydum. Bu muazzam bir iş. Ve Alisa gerçekten gitmek istiyor. Kızımı seviyorum. Onun için en iyisini istiyorum. Bu yüzden gidebilir. Ne kadar iyi bir adam. Eyvallah dayı. Bir de havuç satsana bana. Bunu Bayan Charm'a söylemeye gideriz. Onun gününe daha bir hafta var ama olsun. Bu arada eğer videoyu beğenirseniz sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bak şu zombi özünden bastım bir tane. Şu altta bir tane zombi vardı şu. Gel bakayım. Ya senin en azından şu kanını falan çıkarayım çünkü kan lazım oluyor. Bir de yağını çıkarayım hadi. Hadi yine iyisin, hafif kaliten arttı. Seni de bir diriltelim. Şuradan ben üzerime malzemeleri alayım da şimdi ne istiyor? Daha fazla depo bilmiyorum. O yüzden alabildiğimi alayım şöyle. Bu hamal kulübesi kağıt istiyordu galiba. Dur şimdi Snake'in gününe geliyoruz. Hem aşağıdan bir kağıt alayım. Hem de şu Snake'in görevini bir yapalım. Bir görevlerden de bir ilerleyelim yahu. Şimdi Snake'in gecesi geldi. Bu Snake'e lazım olan kitap buydu, evet. Şimdi neredesin sen? Buradan bir yerden yürüyerek geliyordun ama. Bu herifi de kaybettik, artık bulamıyorum ya. Heh kardeş, istediğin kitabı getirdim. Her hafta buraya geliyorsun.
Al bakalım kitabın. İşte kitabın Snake. Çok şaşırdım. Sen olağanüstü yetenekleri olan bir adamsın. Artı sen ölümsüzsün. Kitabı bana ver. Vay, ritüel beklediğimden daha karmaşık. Kalplere korku, kan çeşmesi, günahların birleşmesi. Bu ritüeli asla bitiremeyeceğim. Onu asla göremeyeceğim. Vazgeçme. Benim de zor bir görevim var. Neler yaşadığını anlayabiliyorum. Sadece kendine inanmalısın. Her şey senin elinde. Sen tehlikeli ve vicdansız bir haydutsun. Bu ritüeli senden başka kim yapabilir? Haklısın. Birisi haklı olduğunda nefret ediyorum. Fakat bu durumda küçük bir yardıma ihtiyacım var gibi görünüyor. İyiliğe karşı iyilik bilirsin. Senin bana bir iyiliğin olmadı yalnız. Ne istiyorsun? Sana yardım etmek istiyorum. Bu iyiliğimin karşılığında ihtiyacım olacağına dair içimde bir his var. Bana mantıklı geliyor. Her şeyden önce ritüel için hazırlanmalıyız. Eski yetimhanem kadar korkutucu görünen bu yere ihtiyacımız var. Burası müritlerimin dehşet içinde titremesini sağlamalı. Ama ben kiminle konuşuyorum? Haha, kilisenizde harika bir dekorasyon yaptınız. Ama bu daha karanlık olmalı ve hiçbir haç olmadan haçlar bana kötü anılarımı hatırlatıyor. Başka bir şey, ritüel için bir kan çeşmesine ihtiyacımız olacak. Kesin olması için iki tane yapmak iyi olur. Tamam, deneyeceğim. Memleketimde korkunç şeyler için bir bayramımız var. Cadılar Bayramı. Bu tür süslemeler konusunda iyiydim. Bir şeyler bulacağım. Yazık sana. Bu yüzden bu yerin yirmi işte gösteriş puanında olması gerek. Anladım. Burayı nasıl... Neyse, ben sonsuz deftere ihtiyacım var hocam. Ritüelimde diyor, başarılı olayım diyor, sana kitabı veririm diyor. Peki gerdanlık hakkında konuşamıyoruz. yüz ilişki puanımız olursa mı vereceğim dayı sen? Sen çok şey istiyorsun be. yirmi puan istiyordu burada. Ha, bunları yaparız lan. Bunlar kolaymış. Çarmıha gerilmiş iskelet. iki, dört, beş, altı toplam yedi yapıyor. Hepsinden iki atsak yine yetmiyor lan. Benim teknolojiden bir şeyler mi açacağız? Var mı gelen bir şey? Bu aşağının ritüeli için bir şey yok mu abi? Neyse ben bir ara burayı hallederim, tamam mı Snake? Sen haftaya gel. O zaman bakarız, hatta ondan sonraki hafta da olabilir. Alisa'nın evraklarını almışım üzerime. Gel bakalım zombi, seninle bir ışınlanalım madene. Şimdi buraya hamal kulübesini atmışım lan ben, güzel. Seni buraya bırakıyorum. Tamam mı? Sen nakliyedesin. Neyi nereye götürüyorsun hiçbir fikrim yok ama. Demir cevheri stoğu. Bu bir şey istemiyormuş. Tamam. Bir demir cevheri stoğu at buraya. Bir de taş stok yeri atalım şuraya. Bu dönüyor mu? Neyse şuraya atalım hadi. Bu demir çıkartıyor bizim için. Taşı da ben çıkartıyorum da bundan bir tane daha atabilirim. Bir de taş çıkarsınlar diye olabilir yani. Sandığa mı koyuyorsun? Sandığa koymuş yirmi beş tane. sekiz de gümüş mü çıkardın? Hadi bak. Bu nereden dolaşıyor, nereye gidiyor? Ben onu bilmiyorum ki. Hamal kulübesi. Bizim eve falan götürüyorsa bayağı yolu var ha. <laughs> Buradan çalışmaya devam. Hadi bakayım. Bunlar boşta bekliyorlar. Altın üzüm yap bakalım. Sen de altından üzüm yap. Sen gümüş yapabiliyorsun. Şerbetçi otunu yap. Bunları da geliştireyim bir ara ya. Bana çok zombi lazım. Vallahi buraya sandık lazım. Yani şuraya bir iki sandık daha atayım ben. Üzerimi iyice doluyor. Bırakacak yer bulamıyorum. Vallahi Engizitör'ün görevi bir gün sonra Engizitör'ün günü ama görevi yok artık. Astroloğun Bayan Charm'la ikna etmeye çalışacağız ilişkisini. Ama onun için çiftçi Zombi'nin kızını vereceğiz, ilişki arttıracağız filan. Bir de Snake için uğraşmamız lazım. Onun haricinde bir ana görev şu anda kalmadı gibi duruyor. Bizim için kilit nokta Snake ve astrolog gibi ya. Şuradan bir zombi özü yapayım ben ya. Yapamıyorum. Sağlık tozum yok. Sağlık tozu lahanayla mı yapılıyordu? Evet. Bir de şu arayı açmak istiyorum. Bu ara neyle açılıyor? Bunu açmadık oyunun başından beri. Ahşap takos. Tamam. Sen bize beş tane daha zombi özü ver. Tutkalım da varmış. Gümüş lavman da var. Tamam. Hop ceset geldi. Hoş geldin, hoş geldin. Olacak olacak. Sen de adam olursun gel. Seni tutkallayayım ben. Sonra seni tarlaya vereyim de tarladan havuç mavuç üretelim bari. Kalite arttırıcı gübrenin üst seviyesini de bir yapayım da üzüm tarlalarını bir geliştireyim ya. Artık ne kadar gerekiyorsa. Üzerimde yetmiş tane kalite arttırıcı gübre iki, otuz tane de bir var. bire yetmedi yani. Turbo kömürüm yetmedi. Buraya da bir tane zombi geldi. Bunu da bir dönüştüreceğiz. Bir ceset geldi pardon. <laughs> Artık direkt kafada bellemişim gelen herkesin zombi olacağını. Şurada bir tanesi var zaten. Seni bir diriltelim. Sen de gel. Tutkalımız bitti ya şimdi de. Sen gel bakalım zombi kardeş. Seni gece gece bir çalıştırayım ben şurada. Sen havuç yap. Senin biraz levelin yüksekti ya. Seni bir daha yükselteyim ben. Sen burada altın bal kabağı falan yap, tamam mı? Şuralardan turbo kömürü gelmesi lazım. Bir kez şu kömürlerle işim bitecek, ondan sonra rahatlayacağız da. Üzerimde kaldı şu şeyler ya. Burayı da geliştirdim artık, sen altın şerbetçi otu, sizler de altın üzüm basmaya devam. Şu yolu temizleyeyim. Bu arada bayağıdır zombilerle uğraştığım için benim şeye gitmedim abi. Birhaneye, neydi lan, tavernaya. Oraya bir gideyim, acaba kaç para birikti orada ya? Konuşan kafatası. Ne yaptınız hocam, ne kadar birikmiş? Bir altın kırk gümüş, yani gayet iyi ya. Benim çoğu şey için uğraşmama gerek yok aslında. Satın alıp alıp geçebilirim. Bir yıldız olmuşum ben. Bir yıldız olduğum için beş inanç ve afiş el ilanı getirirsem burada festivalde verebiliyormuşuz. O da güzel. Ne kadar malzeme var? Ya burası bana para getiriyor ya. Buranın durmadan dönmesi lazım. Ya burada bir şeyler var ama yeterli değil. Hocam bunları kullanamıyoruz. Bunları nasıl kullanıyorduk lan geri? Ona antik tanrı heykelciğini ver. Ne diyorsun geri? Yani benim otomasyonda şu zombi birayı ve zombi şarabı açmam lazım. O ikisinin tesisini de aşağıya kurmamız lazım. Durmadan bir üretim olması lazım. Durmadan bizim tavernaya taşıma yapılması lazım. Lazım da lazım. Demir külçe bayağı gelmiş. Sen demir külçeden bas. Bir zombiyi de şuraya bir yere bırakacağım. Bu kompleks demir parçası yapsın diye. Yaptıkça onları da satarız. Buraya da abi o ta oradan buraya şey mi taşıyor la bu? Cilalı mermer mi taşımış? Bak şimdi ben de bu gümüş iksir ve tutkal lazım bana. Yaşam çözeltisini yaparız. Düzen çözeltisi neyle oluyordu acaba ya? Ceset geldi, bakayım. Bu kaos. Yok bu neydi lan? Aynen kaos çözeltisi. Bu yaşam çözeltisi. Bunları bırakayım şuraya da. Sen gel bakalım, dokuz kuru kafa. Artık aslında altın e, iksiri de yapabilirim. Yani bu bir silip bir ekliyordu ya kuru kafalara. O iki silip iki ekliyor. Sana bakalım. Çünkü onu yaptığım zaman zaten olaylar biraz çözülüyor gibi oluyor. Bir de koyu lavman var. O iki tane kırmızı ekliyor. O herhalde şey için hani iki kırmızıyı ekle. Sonra altını kullanıp iki kırmızıyı sil yükle gibi.
O mantıklı ama oralara çok girişesim uğraşasım gelmedi yani. Şimdi bana kaos özütü ve düzen çözeltisi lazım, tamam mı? Bu ikisinin parası neyse verip alayım ben. Şu zombiyi de şuradan alayım. Hocam seni seni kullanacağım aslında ya. Şu şarap üretim yerine götüreyim de seni. Sen burada dur, tamam mı? Burada bak zombi bira. Zombi bira için de basit demir ve kompleks demir, tamam. Zombi o bu bayağı büyükmüş lan. Ha, bunu şu tarafa koyabiliyoruz zaten, tamam. Şimdi seni aldım, buraya koydum. Zanaat dedim. Hocam bundan üretmeni istiyorum ama ne kadar? Sonsuza kadar sen bundan üretmeye çalış. Su yok. Su getiririm ben. Tamam sen orada takıl bakalım, ben suyunu getiriyorum. Bölüm bitmeden de bir benim tavernada bir festival düzenleyelim ya. Bir eğlence falan olsun, bir aksın. Bir de bu zombi şarap vardı. Bir de onu açalım. Şuradan ben bir bol bol bir su çıkarayım da. Ha sen geldin. Bugün ayin günü değil mi? Doğru. Peki katedral dedim. Peki katedral deyince olmuyor. Sanırım önce burayı bir de iki yüz yapmamız gerekiyor ya. Neyse ben şu vaazımı vereyim de unutmadan. Sonra bir cadının yanına uğrayayım. Ya buradan gelen bu inançlarla bak bir tane bana verdi. on bir de burada var. Kaç veriyordunuz lan toplam? Toplam yirmi altı. Yani iki haftada beş zombi basacak kadar inanç geliyor. Paralar düştü yalnız bak. Geçen hafta elli birdi, bu hafta kırk sekize düştü. Olmuyor hocam. Olmuyor. Burası da bedavaya dönmüyor yani. Merhabalar. Senden ben kaos özütü alacağım. Bir tane. Bir tane de düzen çözeltisi alayım şöyle. Çok pahalı değilmiş. Birer tane daha ver. Sonra lazım olursa kullanırız. Sürat iksirlerini alayım. on mu ödeyeceğim? Öderim. Hadi görüşürüz. Tutkal bas bir tane. Bir tane de gümüş iksir bas. Bu bir şey daha istiyordu ama ya bunları yapmak için. Beher istiyor. Beher. Peki. Bunları bırakayım da buraya. Bak sen altın bir şeyler yapıyordun. Hızlıca bitirmişsin. Helal olsun. Bir daha yap bakalım altın bal kabağını. Ama bir tohum eksiltmişsin. Onu gördüm, cebe mi attın? Beheri maalesef basamıyoruz fırınlar çalıştığı için. Şimdi bu zombi şarap yerini de buraya atıyoruz. Güzel. Her şeyin yerinin belli olması iyi ya. Bunu atacağım diye şunu yıkacağım zannetmiştim. <laughs> Çok da önemli değil ama. Bu da güzel. Şarap marap üretiyor. Üzüm varsa diyor. Üzümler var. Oraya da bir hamal, buraya da bir hamal falan koyarız. Taşıma işlerini de yaparız da ben bir uyuyayım. Yarın da bayan Charm'ı görmeye gideyim. Boş durmayın. Üzüm basın, üzüm. Şerbetçi otu basın. Ne kadar depoladınız? Gayet iyi. Şurayı da yıkacağım daha sonra. Buraya da şeyi getireceğim. Şu tarlalardan bir de buralara atacağız. Atacağız. Şimdi Ölü At Tavernası'na bir gideyim ben. Elimdeki defin belgelerini bir şu arkadaşa vereyim. Daha sonra Bayan Charm merhabalar. Merhaba tatlım, sana nasıl yardımcı olabilirim? Alisa'nın belgelerini aldım. İşte evraklar, seninle konsere gidebilir. Olağanüstü. Sadece yaşını biraz düzeltmemiz artı iki yıl. Bu her şeyi biraz daha kolaylaştıracak. Düzeltme özensiz görünüyor. Birinin numarayı düzelttiği oldukça açık. Şimdi evrakları imzalamak için bir aristokrata ihtiyacım var. Ama başka kimseye söylemek istemiyorum. Kötü bir söylenti tüm itibarımın ölümü olabilir. Belki bir aristokrat belgesi alabilirsin. O zaman sadece imzan yeterli olur. Vay, bu oldukça yasa dışı görünüyor. Söyleyene bak, bahse girerim mezarlığında her türlü yasa dışı işlerle uğraşıyorsundur. Bundan hoşlanmadım ama sanırım yapmam gerekiyor. Hemen aristokratın yanına gideyim ben. Aristokrat zaten babası. Burada bile millet çoluğu çocuğu için işte şey yapıyor ya. Terbiyesizlik yapıyor. Aa, aristokratın günü değil bugün. Ben nasıl gideceğim?
Dayı biz boşa geldik bir anda. Seninle bir iki hoş sohbet edeyim bari de gideyim. Oyun biraz gıcık ya. Ta bir hafta bekle diyor bana yani. Şu görevi bitirmek için. Ya bekleyelim bekleyelim de. Benim bir dükkana uğrayayım mı? Ne yapıyorsunuz ha? Buraları dolu görmek güzel. Ben bir yetmiş beş gümüş paramı alayım da. Parayı bastık mı ya? dört doksan dokuz olmuş. beş olacak. Sen ne istiyordun ya? İnanç ve el ilanı, tamam. Güzel. beş tane el ilanı bastım. Bir de beş inanç alayım da. Bugün bir partileyelim ya. Daha da güzelleştirmek isterdim burayı ama bir mezarlık festivali verilsin. Ha, herkese ekstra içiyor. Sarhoş olmuşlar. Etkinlik geliri on gümüş para mı yani? Bu kadar mı etkinlikten gelen para? E burada beş var. Onu biz cebe mi attık? Param artık beş altın olmuş. Güzel. Güzel. Sen ne diyeceksin? Bizim tavernanın kesinlikle bir karşılayıcıya ihtiyacı var. Binanın önüne bir tane koy ve Horadric'in kıskançlığının tadını çıkar. Koyayım hocam. Nereye koyuyorsun? Şurası mı? Bu neymiş? Nereden atıyoruz lan bu karşılayıcıyı? Burada bir inşaat kısmı yok ki. Tavernanın önüne bir zombi karşılayıcı koy mu? Paraları varsa olur. Bir ceset daha geldi ama ona bakmamız lazım. Ve artık şu fırınların bir boşa çıkması lazım ya. Bak bu boşa çıkmış. Sen beher basabiliyor musun da? Beher. Bizden gelişmişini istemiyor değil mi? Bunu mu istiyordu? Bas bakayım iki tane. Yani hocam sen de olursun ya. Sen de olursun da bizim şunu kaldırmamız lazım. Oraya bir tane daha donduruculu atmamız lazım. Bazen birikiyor, böyle sıkıntı oluyor. Donduruculu palet, kalas, çivi ve kompleks demir parçası istiyormuş. Şuraya da at bir tane daha bundan. Gel sen şuraya bırakayım. Hadi bakalım. Güzel. Şu gümüş lavmandan bas. Şuradaki cesedi al. Buna bir gümüş lavman uygula. Ya mezarlığı geliştireyim desem şu birazcık şu kısımları ilerletmek istiyorum. Şuralı, şunu açmak istiyorum en azından. O da yüz elli mavi boncuk demek ya. Çok sağlam taş lazım yani. Biliyorum bu taşıyıcı yapacağım zombiler için çok böyle kaliteli olmasına gerek yokmuş. Ama olsun. Belki daha sonra oradan alırım, başka yerlerde kullanırım. Lazım olabilir yani. Okumuş kaliteli zombi olsun bunlar. Seni bir diriltelim bakalım. Sen ne kadar kaliteliydin ya? Çok değil. O zaman seni şuranın hamalı yapacağım. Anladığım bak, yanlış anlamadıysam mevzu şöyle işliyor. Bu buradan çıkarılanları alıp bizim tavernaya götürecek. Değil mi? Bak şu an nereye götürüyorsun? Şuradan tavernaya gidiyor olabilirsin. Yukarı üzüm bağına koyduğumuzda oradaki üzümleri, şerbetçi otlarını alıp bu aşağıya üretim yerine getirecek. Bak sen, sen daha kaliteli misin? Yani bir, bir tık kalitelisin. Seni de şarap üretimine vereceğiz. Şu anda bizim ihtiyacımız olan bir zombi kaldı yani. Hani işlerin tam olarak dönmesi için. Onu da yukarı taşıyıcı olarak vereceğiz. Sen buradan kırmızı şarabı üret sonsuza kadar. Tabii şu anda yok altın üzümümüzden. Ben getireyim sana. Ki şu anda da belki altın üzüm üretim hızı az geliyordur. Oraya daha çok zombi lazım olabilir. Değil mi? Sizi sonsuza kadar diye seçemiyor muyuz hocam? Bak sonsuza kadar yap sen aynen. Sen de burada sonsuza kadar yap. Sen de şerbetçi otunu burada sonsuza kadar yap, tamam mı?
Şunları şimdilik benim taşımam gerekiyor. Aşağıya götüreyim ben bunları. Tamam, bunların ikisi de çalışmaya başladı. Güzel. Oğlum sen burada niye bekliyorsun? Bir de böyle bir bodyguard gibi bekliyor. Şu Snake'in mekanının güzelleştirilmesi için ne istiyordu? Oraya da bir kasayım bari ben. Kaynaklar vardır çünkü büyük ihtimalle. Kuru kafa var. Kiş var. Gümüş bal kabağı var. Cilalı taş tuğla var. Parlatma macunu, bunların hepsi var. Ne kadar lazım ben bir yazayım bunları. Şunların hepsini atayım da mekan neye benzeyecek onu da merak ettim. O sırada bir tane ceset gelmiş olur. Onu da yollarız. Şimdi şu cilalı taş tuğladan lazım bize, evet. Taş tamir kiti diye bir şey var. O bende vardı sanki ya. Bakayım bir. Aynen var. Ver. İki tane gümüş bal kabağı. Ver. Bir tane kiriş lazım şu anda. Bas. Bir de macun lazım. Macun şuradan mı yapılıyor diye. Parlatma macunu. Bak bu yağ, nehir kumu ve seramik kase. Bu fazla şey istiyormuş. Yağ var. Nehir kumunu bir almaya gideyim ben. Seramik kaseyi de bas abi. Lan bütün malzemeleri toparladım ha. Aslında baya kolaymış lan orayı yapmak. on iki tane kuru, on iki tane kafatası istiyor ki o sağlam da. Değil mi lan sinek? Senin için uğraşıyoruz burada ya. Sen de bir işin ucundan tut be kardeşim. Şimdi bundan gel at buraya. Bundan hatta iki tane atabilirim diyor bak. Önce her şeyden birer tane atalım. Bundan da iki tane atarım diyor. Kan çeşmesi de iki tane diyor. Duvar kafatası bunlardan da kolon için mi de? Ha buraya tamam. Bunlar kolay lan. Bunlar harbi atılır ha. Buraya yedi yaptım şu anda ben. Hepsinden birer tane daha getirirsem eğer rahat kaç olacaktı? yirmi mi olacaktı? on dört oluyor. Yetmiyor. <laughs> Nasıl yetmez lan? Harbiden. Ne yapacağız ya? Ceset geldi güzel. Sen bize lazımdın. Gel yat. Senin ne olduğun önemli değil. Seni en kötü taşıma yaparız. Dükkan ne oldu? Gelirler. Yine doksan gümüş geldi abi. Buradan inanılmaz para geliyor ya. Buradan o kadar rahat bir şekilde param artıyor ki. Engizitöre falan hiç ihtiyacım yok yani. Oraya bira satıyorduk. Hiç gerek yokmuş. Hocam sen bana şu yağlardan üç tane ver. Yağları sonra kullan diyorduk değil mi şöyle? Yağ lazım da. Tüyü sen mi satıyordun ya? Tüy burada satılıyor muydu? Tüyden alayım. Alamıyorum. Niye? Buranın şeyi çıkmadı diye mi? Neyse onu bekleyemeyeceğim şimdi. Gel bak şu üsttekilerden birer tane daha şöyle inşa edelim. Şundan bir tane de buraya. Kan çeşmesinden çevir abi. Buraya. Bunlarla on iki yaptı ya. Yani şu ikisi zaten birer veriyor. on üç on dört olacak abi. Burayı nasıl biz arttıracağız? Ya buraya daha fazla atabileceğim bir şeyin araştırması olsa yapayım da öyle bir araştırma da yok gibi. Ulan mezarlığı güzelleştirirken bu D L C'den gidebilirim. Sadece şu on oradaki ruhun puanından istiyor. Ondan sonra çok basit bir şekilde şuraya gelebiliyorum. Ki bu da on bir ekliyormuş. Bak on ekliyor, dokuz ekliyor. Aşırı çok. Burada üretimler devam ediyor. Şurada bir tane zombimiz vardı. Onu bir dönüştürelim de yukarıya koyalım. Güzel, gel bakalım. Sen de gel aynen. Buradan taşımaya başla. Buradan sonra gelen zombileri buraya döşeyebilirim ya. Burada daha çok zombi olsun. Aşağıdaki tarlaya da verebilirim tabi. Hocam senin var ya, senin ben zanaatını sonsuz yapayım bu arada. Sen sonsuz havuç üret. Sen de burada bal kabağını bak yavaş yavaş erittin ha. Sana bir tohum getirmek lazım. Gelen cesede bakayım da. Yani bu da çok iyi değil de işte.
Aslında hepsi iyi de. Yeterli alet edevat yok. Yatayım da yarın görev yapayım bari. Merhabalar bey amca. Yardımına ihtiyaç var. Mürekkep ve kağıda değil. Hocam sende bir... Sana bir şey imzalatacaktım ben ya. Niye imzalatamıyorum bunu? Tamam, affedilmen için işte onun da yardıma ihtiyacı var. Senin de hani bir şeyler yapman lazım. Aa, olmadı hoca bu. Ben nereden bulacağım lan onu? Ne istiyordu Bayan Çağ? Kraliyet hizmet kutusu üzerinden aristokrat belgesi. Ha, oradan istiyormuş, pardon. Hemen gidelim. Ben de zannettim ki bu amcadan istiyor. Aristokrat evrakları için yüz iyi niyet puanı lazımmış. Onu nasıl sağlayacağız ya? Aristokrat on iki. Aristokrat olmak için on iki altın istiyor. on iki altın istiyor ama artı otuz beş veriyor. O artı otuz beş yüz yapıyor. Ondan sonra bu evrakları alabiliyorum. Evraklar artık kim bilir kaç istiyorsa. Bendeki para kaç? altı. Oyun şu an çok yavaşladı ya. Gerçekten. Zombiler belki biraz işleri kolaylaştırabilir parasal olarak. Şimdi bizim seri ve hızlı paraya ihtiyacımız var. O yüzden seni burada delirteyim. Seni alıyorum. Tamam mı? Gel bakayım buraya. Seni şuraya bırakıyorum. Sen burada sonsuza kadar kompleks demir parçası bas ki onu tüccara satalım. Tamam. Neye ihtiyacın var? Bir tek demire ihtiyacın var. Demiri de şuradan çıkaralım. Sana demirden çok, sana demirden biz bol bol veririz. Bak bu zombi aşağıya kadar gidiyor. Buraya bırakıyor. Diğeri de üretilen şeyleri bizim tavernaya götürüyor. Evet. Şuraya da bir tane lazım. Ki o da buraya gelen malzemeleri tüccarın, bizim dükkan var ya, oraya yollasın. Aslında bir zombi daha gelmesi lazım ya. Eli kulağındadır. Sana bir evet sana tohum alacaktım. Unutmadan onu alayım da. Öyle çıkayım bari oyundan. Dayıcım bana tohum lazım. Artık biraz tutumluyum. Sende altını yok zaten bunların değil mi? Ya ben nereden bulacağım bunun altınını? Kendim ekip kalite arttırıcı mı kullanacağım bir de? Yüzde. Neyse burası bitene kadar sen boş durma. Sen havuç ekebiliyor musun? Havuç tohumu da yok ya, enteresan. Buğday olur ama bak. Buğday lazım çünkü bir ayı buğdayla da yapıyorduk. Sen üretmeye devam et burada. Neyse abi o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Oyun biraz yavaşladı maalesef hikaye olarak. Çünkü böyle bir zorluk getirdi. Süreç belki düzgün ilerlesek parası olarak burayı hızlı aşardık. Şunun yirmi nasıl yapacağım bilemiyorum. on dört oluyor çünkü. Tüccarın büyük bir törene katılmasına nasıl yardım edeceğiz onu da bilmiyorum. Tüccarla da konuşuruz. Yani diğer bölüm para kazanıp da şu Bayan Charm'ın görevini yapmaya çalışırız. Bir de belki mezarlığı iki yüze getirmeye çalışabilirim. Katedral olmak için belki katedral olunca bazı görevler açılıyordur. Bir de belki şu gülen denen ruh var ya, buna meyveli turta falan filan getiririm ki daha hızlı mezarlığın seviyesini yükselteyim diye. Ha bir de Horadric altın biranın tadına bakmak istiyordu. Ona da tattırırız. Horadric'ten antik tanrı heykeli al. Ha bu heykeli alacaktık. Oraya götürüp şeye verecektik değil mi? Neydi bizdeki şeyin adı? Kafatası vardı bir tane ya, geri. Geriye verecektik, doğru. Neyse abi o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Arada zombiler geldikçe onları tekrar bir yerlere yönlendiririm ben. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer bölümde görüşürüz.